Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, idgamla başlayan tecvid kurallarımızın bir kısmını gördük. Şimdi e, idgamlara devam edeceğiz. Ancak arada böyle bir dersimiz var. Bu dersimizi bir görelim. Bu dersimizde e, ki ifadeleri şöyle öğrenelim. İdgama dair e, diğer konuları da bu dersten sonra görmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu dersimiz sakin mimin halleri başlığı altında e, gerçekleşecek. E, mim harfini biliyorsunuz. E, bazı durumlarda e, telaffuz olarak cereyan eden bir harfti. Örnek verelim. Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi geldiğinde e, tenvinin sonundaki nun ya da sakin nun diyelim mim harfine dönüşebiliyordu arkadaşlar. Bu, burada görmüştük. İdgam-ı me'al gunne'de zaten e, tenvin veya sakin nundan sonra mim harfi gelirse e, idgam-ı meal gunne tecvidi oluyor demiştik. Şimdi mim harfinin sakin olarak bir kelimenin sonunda geldiğinde e, kendisinden sonra başlayacak olan e, kelimenin ilk harfinin hangi harf geldiğine göre üç hali var arkadaşlar. üç tane sakin mim üzerine kurulu te, e, tecvid kaidesi var. Bunu tek başlık altında alacağız. Şöyle hemen teori üzerinden gidelim arkadaşlar. Birinci unsur sakin mimle ilgili. Sakin mim harfine sakin mim mim harfine uğrarsa, yani bu şu demek. Sakin mimden sonra harekeli bir mim harfi gelirse idgamı misleyn meal gunne olur. Hemen kısaca bir hatırlayalım. İdgamı misleyn ve meal gunne neydi? İdgamı misleyn arkadaşlar mahreçleri ve sıfatları aynı olan, daha doğrusu aynı, birebir tıpatıp aynı olan iki harf. Ee, birincisi kelimenin sonunda sakin. İkincisi de kelimenin başında, diğer kelimenin başında harekeli geldiğinde ikisini birbirine katarak okuyorduk. Yani idgamı misleyn, zaten iki aynıyı birbirine katmak demekti. İkisini birbirine katarak okuyoruz. Sanki ikisi şeddenin ayrılmış haliymiş gibi e, telaffuz ediyoruz okurken. E, örnek olarak da demiştik ki enidrib bi'asake. Normalde enidrib bi'asake şeklinde yazılıp ama B harfinin ilki sakin, aynı B'nin ikincisi harekeli olduğu için sanki şeddeli bir B varmış gibi katarak okumaya idgamı misleyn demiştik.
İdgam misleyn. Burada da aynısı arkadaşlar. Mim harfi içinde bu kural geçerli. Sakin mimden sonra, yani bir kelimenin sonunda sakin mim, ondan sonra gelen kelimenin başında harekeli mim geldiğinde idgamı misleyn e, uyguluyoruz. Bu idgamı misleyn bölümü. İdgamı meal gunne bölümü nerede? Şurada. İdgamı meal gunnede de arkadaşlar ne yapıyorduk? Tenvin veya sakin nundan sonra Y, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse e, tenvinin sonundaki e, nun veya sakin nunun kendisi bir sonraki gelen bu dört harften birisine e, idgam ediliyordu, katılıyordu. Sanki orada yine şeddeli bir o dört harften bir tanesi varmış gibi okunuyordu. Biz zaten telaffuz ederken e, yani tenvin veya sakin nundan sonra gelen bir mim harfi zaten doğal olarak e, bir e, tenvinin nunu ya da sakin nunu mime dönüştürdüğü için, kendisi de harekeli olarak geldiği için zaten şeddeli bir mim varmış gibi okunuyor diye misleyin örneğini verdiğimiz gibi meal gunne tecvidi de bu şekilde gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, kısaca izah edecek olursak sakin mim harekeli bir mim harfine uğradığında idgamı misleyin meal gunne oluyor arkadaşlar. Birincisi bu. Hemen şuradan örneklerimize bakalım. Aleyhim sadeh. Aleyhim sadeh. Arkadaşlar bu ayet sonlarını e, Kur'an-ı Kerim oku, okurken karşınıza çıktığı şekilleriyle e, telaffuz etmeye çalışıyorum. Niye orayı sadetün diye okumadığımı merak ederseniz bu şekilde olduğunu izah edeyim. Yani aleyhim sadeh şeklinde e, duracağız. Okurken Kur'an okuma alıştırmalarında göreceksiniz zaten. Onun için böyle bitiriyorum. Ee, ama bizi ilgilendiren kısım şurası. Sakin mim kelimenin sonunda, harekeli mim hemen sonra gelen kelimenin başında sanki bu bir şedde açılımıymış gibi bir idgamı misleyin ve telaffuz ederken de e, nundan sonra gelen mimi telaffuz ediyormuşuz gibi buradaki mimi buradaki mime uğrattığımızda katarak okuduğumuzdan dolayı idgamı misleyn ve meal gunne tecvidi oluyor. Bu birinci durum. Şu ikinci örneğimize de bakalım, hemen geçelim. Ed'amehum min cu'in. Ed'amehum min. Ed'amehum Min şeklinde arkadaşlar aynı izah ettiğimiz kur, e, kural burada da geçerli. Diyelim ikinci kısmına geçelim bu işin. Arkadaşlar sakin mim, kelimenin sonunda gelen sakin mim eğer ki B harfine uğrarsa dudak ihfası olur. Dudak ihfası ne demek arkadaşlar? Ee, biz ihfada ne öğrenmiştik? Tenvin veya sakin nundan sonra gelen on beş tane harfimiz vardı, hatırlıyorsunuz. on beş harfimizi okurken nasıl yapıyorduk? Ee, şöyle örnek verelim. Örneklerde demiştik ki an salatihim diye yazılır. An salatihim, an salatihim diye sakin nunu genzimize kaçırarak orada gizleyerek telaffuz ediyorduk. Şimdi de arkadaşlar sakin mimden hemen sonra harekeli bir B harfi diğer ifadenin başında geldiğinde burayı da mim harfini genzimizde gizleyerek okuyoruz. Bu da şu şekilde oluyor. Daha doğrusu genzimizde derken dudakta tutarak e, gizliyoruz. Nasıl oluyor? İnne rabbehum bihim. İnne rabbehum bihim. Ya da diğer ifade termihim bihicaretin. Termihim bihicaretin. Burada önemli olan arkadaşlar dudakta da gizlesek, genizde de gizlesek önemli olan burayı da kıraat ederken, okurken bir elif miktarı tutacağız. Yani biz burayı bir ihfa tecvidi olduğunu belli edecek şekilde vurgulu okuyacağız. Şu şekilde inne rabbehum bihim. Hüm bihim diye geçmiyoruz arkadaşlar. Bir elif miktarı burayı tutuyoruz. İnne rabbehum bihim şeklinde tutarak okuyoruz. Ve gelelim arkadaşlar üçüncü maddemize. Üçüncü maddemizde sakin mim kuralıyla ilgili ne? Sakin mim yukarıdaki, yani daha önce bahsettiğimiz, yani sakin mim mime uğrarsa idgamı misleyn melgunne olur, bu bir. Sakin mim harekeli B harfine uğrarsa dudak ihfası olur, bu iki. Bu iki harfin dışındaki harflerden herhangi birisine uğrarsa izhar olur arkadaşlar. İzhar ne demekti? Ezhara yuzhiru izharan. Bir şeyi açığa çıkarmak, olduğu gibi meydana koymak demek. İzhar arkadaşlar burada da herhangi bir tutma, gizleme, ekleme, katma, e, gunne yapma herhangi bir şey yok. Ne yazıyorsa o arkadaşlar. Sadece sakin mimde neye dikkat edeceğiz? Sakin mim kelimenin sonunda geldiyse, sakin mimden sonra harekeli mim geldiyse idgam misleyn meal gunne olur. Bu bir.
İkincisi sakin mim kelimenin sonunda geldi. Hemen başındaki bir sonraki kelimenin ilk harfi B harfi ise dudak ihfası olur. Bu iki. Bu iki kuralı tamam hallettik. Sonuncu olarak arkadaşlar hangi harf gelirse gelsin izhar tecvidini uygulayacağız. Örnek hüm fihi yazıyor burada değil mi? Hüm fihi diye yazılır. Hüm fihi diye okunur arkadaşlar. İzhar bu. İzhar en kolay, uygulama açısından en kolay tecvid kuralıdır. Çünkü herhangi bir ekstra performansa gerek bırakmayan bir e, tecvid kuralıdır. Hüm fihi. Ne gelmiş? Sakin mimden sonra mim ve B dışında bir harf gelmiş. F harfi gelmiş. Hüm fihi diyoruz arkadaşlar. Burada ne gelmiş? Lekum dinikum. Lekum dinikum şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Burada da sakin mimden sonra mim ve e, B harfi dışında bir harf gelmiş. Yine herhangi bir katma, çatma, ilave yapmadan telaffuz ediyoruz. Lekum dinikum şeklinde telaffuz ediyoruz. Sakin mime ait tecvid kurallarımız bu şekilde üç maddeden oluşuyor. Ee, bir sonraki tecvid kuralımızda idgamlara devam edeceğiz. Bir sonraki derse kadar Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.